Merhaba sevgili izleyiciler. Sevgili Celal Öcal hocamızın İzmir'de seminerde olması nedeniyle Türk Dünyası programını bu hafta ben Deniz Musa Özer sizlere icra etmeye çalışacağım. Hatalarımız olursa bağışlayın lütfen. Yanımızda Üstad Tolga Ayvazlar var. Merhaba.
Evet, merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Şuradan başlamak istiyorum hocam aslında. Hat sanatına ilgi ne zaman başladı, nasıl başladı?
Hat sanatına ilgi ortaokul sıralarındayken sırada defterlerde bakarken hat sanatıyla ilgili dualar, ayetler kitapların içerisinde bulunuyordu. Ben tabii ki buna ilk başta bilgisayarlarda yapılmış çizimler olduğunu zannediyordum ve taklitlerine başladım.
Evet.
Taklitlerine başlarken nasıl? Tabii kurşun kalem vesaire aletlerle kağıda karalayarak bu olaya başladım. Tabii ki mesleki olarak ben bunu düşünmedim. Ama tabii ki görsel olarak belli bir zevk verdiği için içimde her zaman bunu yapmak, tasarlamak gibi bir şeyler geçiyordu. Ama tabii ki konu hakkında fazla bilgi yoktu.
Evet.
Daha sonra da güzel sanatlara hazırlandım. Resim bölümü düşünürken kazandığım bölümlerden bir tanesi geleneksel Türk El Sanatları bölümüydü. Bir tanesi de seramikti. İkisine karşılaştırdığım zaman aslında tesadüfen diyeceğim, o günkü merak ettiğim şeylerin meğersem okulu güzel sanatların içerisinde varmış. Ben direkt olaraktan hat sanatına doğru orada eğitim hayatıma başladım. O zamanlarda ortaokul sıralarında merak ettiğim bir şey daha sonra üniversitede resim düşünürken hat sanatına doğru kaydı diyebilirim. Yani aradığım şeyi ben orada buldum. Tesadüfen mi diyeceğim, tesadüfen gibi oldu ama yerini de buldu.
Güzel olmuş hocam sizin için. Pekala. Bu sanatı icra ederken kullandığınız boyalar, malzemeler hakkında bilgi verir misiniz?
Kullandığımız boyalar tamamen Osmanlı usulünden oluşmuş olup is mürekkebi kullanıyoruz. İs mürekkebin belli bir aşamaları var tabi.
Evet.
Tamamen doğal is odalarında eskiden birikmiş mürekkepler zamklarla ezilip belli bir tokmak darbeleriyle oluşmuş el yapımı mürekkeplerdir. Her şey tamamen doğaldır. Kullandığımız kalemler bambu, saz kamışları olup mürekkeple birlikte bütünlük sağlıyorlar. Yani her şey aslında organik.
Her şey organik, her şey doğal ve kendinizle bir araya getirerek bunları icra ediyorsunuz.
Tamamen Osmanlı usulü. Evet. Evet.
Pekala hocam, neden? Pek şöyle söyleyeyim size. Güzel sanatlarda aslında bununla beraber icra edebileceğiniz çok daha farklı ve ticari olarak size kazanç sağlayacak alanlar var. Siz neden hat üzerine yoğunlaştınız?
Ben çalışırken tabii ki maddi kaygılarımız oluyor ama bir de bunun zevk alma yönü de var. Yani hem çalışayım hem bu işten zevk alarak yapayım. Yani çoğu kişi üniversiteye girerken mühendis, ticari olarak düşünüyor.
Evet. Ticari mi?
Mühendis olayım, şöyle yapayım, edeyim ama tabii çalışırken bakıyoruz Türkiye'de genel bir sıkıntı. Hiçbir kimse çalıştığı meslekten zevk almıyor
Ve kendi işini yapmıyor.
ve kendi işini yapmıyor.
Haklısınız.
Ama ben geçimimi de bundan sağlıyorum ve zevk alaraktan da yapıyorum.
Memnunsunuz hocam yani.
Memnunum.
Zaten eserlerinizden bu da anlaşılıyor aslına bakarsanız. Pekala, Türk İslam sentezi ile ilgili eserlerinizi gördük.
Evet.
Yorumlarınızı gördük daha doğrusu, düşüncelerinizin aktarılmasını gördük. Şimdi Salvador Dali'nin mesela eserlerini biliyoruz.
Evet.
Kendince yalın bir dili var. Buraya geldiği zaman sergisi mutlaka gitmişsinizdir.
Evet.
Van Gogh'un var, işte sürrealizm. Yani hepsinin bir akımı, kendince ifade etmek istedikleri orada bazı şeyler var.
Evet.
Siz Türk İslam sentezinde daha çok ağırlık vererek eserlerinizi vermişsiniz. Benim gözlemlediğim kadarıyla tabii ki bu alanda uzman değilim sevgili seyirciler, onu da söylemek istiyorum. Burada sizin açıkçası sormak istediğim şey, Türk İslam sentezini nasıl yorumluyorsunuz? Eserlerinize nasıl aktarıyorsunuz? Ve sizin bakış açınız nedir?
Türk İslam sentezi derken tabii yazı belli bir Selçuklulardan aslında belli bir olgunluk seviyesine başlıyor. Osmanlı döneminde de zirveye oturuyor. Yapmış olduğumuz eserler 14. yüzyıldan başlayarak 20. yüzyıla kadar, 21. yüzyıla kadar geliyor. Her kişi, her sanatçı mutlaka üstüne bir şey koymuş. Farklı malzemeler, farklı kalemler, farklı boyalar.
Bu zamanımızda da artık bir şeyler değişmeye başladı ve bulunduğumuz yüzyıla göre artık biz de farklı bir şeyler yapmanın zamanı geldi ve bu dönemde de böyle bir şeyler olmuş diyebilecek bazı örnekler yapmaya çalışıyoruz.
Anlıyorum hocam. Pekala, ben size bir şey daha sormak istiyorum. Şimdi Attila İlhan için derlerdi ki rahmetli oldu. Kendisi çok sevdiğimiz bir büyüğümüzdü, edebiyatçımızdı. Divan edebiyatımızın bugünkü temsilcisi derlerdi.
Evet. Evet.
Burada şu an hat sanatı nereye gidiyor? Yani bir modernleşme var mı bununla beraber?
Hat sanatında bir modernleşme var. Kullanılan malzeme
Değerleri aslına bakarsanız sorumun özü, daha açık ifade edeyim size. Değerlerini taşıyabiliyor mu? Sahip olduğu değerleri taşıyabiliyor mu? Yoksa sapmalar oldu mu bunda da?
Hat sanatı zaten kökü Arapçadan gelinen çizgi manasına geliyor. Çizginin bir başlangıcı var ama çizdiğimiz çizginin bir sonu yok hala.
Evet.
O zaman bir başlangıç varsa, bu çizgide devam ediyorsa bu çizgiyi bir yere kadar götüreceğiz.
Hocam peki hat sanatının gidişatı şu anki bu konuda sizden bilgi almak istiyorum. Sizin de hat sanatında varmak istediğiniz nokta.
<coughs> Hat sanatı şimdi bildiğimiz üzere Arapçadan gelen bir kelime, çizgi manasına, sınır manasına geliyor. Çizgide tabii ki bu tür güzel sanatlarda herhangi bir sınırlama bizde yok.
Evet hocam.
Bunu istediğimiz gibi alıp çizeriz. Bir başlangıcı vardır. Ama her yazılanı çok daha farklı karakterlerde, istiflerde yazıp bunu devam ettirebiliriz. Ben bir kelimeyi yazdıysam veya bir ayeti yazdıysam bir başka kişi bunu çok daha farklı bir tasarımda ortaya koyabilir.
Evet.
Versiyonlarını çıkartabilir ve bu devamlı olarak böyle akıp giden, süreci uzayan bir tasarıma dönüşebilir. Yani sınırı yok aslında.
Peki sizin ulaşmak istediğiniz nokta hat sanatında nedir?
Hat sanatında tabii ki bu yüzyılda geçmiştekilerini aslında taklit etmek değil, geçmiştekilerin üzerine bir şeyler koymak.
İnovasyon hazırlamak, bir inovasyon yapmak diyorsunuz.
Evet. Yani baktığımız zaman 16. yüzyıldaki bir kelimenin taklidini değil, üstüne farklı bir şeyler koyup farklı malzemelerle bu yüzyılda en azından insanların diyebileceği farklı bir tasarım koymak. Mesela ne diyeyim, 16. yüzyılda bir hattat bir besmele yazmış.
Evet.
17. yüzyılda farklı bir şekilde yazmış. Böyle süre gelmiş. 21. yüzyıla geliyoruz. Bunları taklit etmek değil, farklı bir şekilde, tabii düzeni bozmadan
Anlıyorum.
Yani modern, tabii ki modernlik katabiliriz işin içine ama özünü de bozmadan tabii.
Evet, yani özüne sadık kalarak ama bu bir edep herhalde hocam sizin için.
Yani edebi de bilmek lazım.
Çok güzel. Hocam benim size sormak istediğim Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri'nin burada tabii ki siz eseri daha iyi anlatın.
Evet,
Ben resmini görüyorum.
evet,
Ne olduğunu tam burada ben anlatmaya çalışırsam haddime düşmez siz buradayken.
evet,
Görüyorum. Benim Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri ile alakalı şöyle bir düşünce var kafamda. Biliyorsunuz 2. Abdülhamit Han zamanında değil mi?
evet, evet,
Yanılmıyorsam Fusco Zanaro İtalyan ressam saray baş ressamı olarak getiriliyor.
evet,
Akaletlerde bir yer yerleştiriliyor. Ve Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri'nin, yanılmıyorsam yine Yavuz Sultan Selim Hazretleri'nin resimlerini çiziyor ki kendisi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şerifine nail olmuş bir devlet büyüğümüzdür, padişahımızdır.
evet, evet, evet,
İstanbul'un fethiyle. Rahmetle anıyoruz buradan, Allah razı olsun ondan. Benim dikkat ettiğim şey asıl şu hocam. Hep resimlerde Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri 60 yaşında, 40 yaşında, yani 40 yaşında da demeyeyim, 60 yaşında, 50 yaşında bir adam görüntüsü var. Atın sırtında olduğu zaman, İstanbul'a girişinin resmin tasviri yapıldığı zaman 21 yaşında Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri.
evet, evet,
Şimdi tabii ki 2. Abdülhamit Han Hazretleri'ni de oldukça iyi tanıyoruz. Yani İslam'a bakışını, yani kişiliğini, İslam'a, Osmanlı'ya verdiği hizmetleri çok iyi biliyoruz. Şimdi böyle bir tercih olması, Fusco Zanaro'nun olması ve tasvirin yani 21 yaşında bir delikanlının 60 yaşında bir insan gibi tasvir edilmesi beni biraz şöyle söyleyeyim, beni biraz tedirginliğe düşürüyor diye diyecek, devam edecektim ama benim anlayamadığım bir şey.
evet. Ben şöyle bir şey, Fatih Sultan Mehmet tabii İstanbul'u 21 yaşında fethediyor ama bu resmi de hemen İstanbul'u fethedince direkt hemen gideyim ertesi gün yaptırayım demiyor herhalde. Yani belki de 30, belki de 40 yaşında yaptırıyor bu resmi.
Tabii tabii. Yok, kendi resmi yok zaten, Fusco Zanaro'nun size söylediğim gibi tasviri bu resim ama elinde nasıl bir done var diğer alanda tabii onu bilmiyorum.
Evet. O, tabii bunu yaptırırken 30 yaşında da veya 40 yaşında da olmuş olabilir. Yani baktığınız zaman sakalda zaten bir aklık şeylik yok zaten.
Anlıyorum. Hı hı.
Ve baktığınız zaman 21 yaşında fetheden bir insana göre aldığı yükümlülükler, bir imparatorluğa artık geçiş süreci, artık hiçbir şey eskisi gibi değil. Doğuda, batıda, hatta artık Orta Doğu'ya inme süreci içerisinde artık batıda da doğuda savaşlar yapılıyor.
Evet hocam.
Belli mücadeleler, isyanlar, bunlar basılıyor.
Evet, Türk beyliklerini kontrol altına alması.
Artık hani eskisi gibi şey değil, bir zorlu bir süreç içerisinde. Yani Eski insanların fotoğraflarına da baktığında 20 yaşındaki insan bize çok büyük gelirdi.
Anladım hocam. Doğru söylüyorsunuz.
Yükümlülükleri çok farklı. Tarlada çalışırdı, ağır işlerde çalışırdı. Şimdi
Böyle değerlendirmek lazım. Duygusal yaklaşma diyorsunuz bana hocam.
20 yaşındaki insan artık şey değil yani üniversiteye gidince daha hala babam para verecek gözüyle bakıyor da ben okula gideceğim diye.
<laughs> Anlıyorum hocam. Evet.
Sorumluluklar ağırlaştıkça insanın yüzündeki o çizgiler de artık değişmeye başlıyor. Yani 21 yaşındaki bir adamın 30-35 yaşında da gösterebiliyor yani.
Peki Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri'nin küpe takmasıyla alakalı bir yani rivayetler farklı şekilde takmadığına dair daha ağırlıkta var benim de gördüğüm kadarıyla ama o resmi Şah İsmail'in hazırlayıp da dağıttığı, hatta Yavuz Sultan Selim diye anılsın diye böyle bir şey.
Evet. Evet.
İkisinin arasındaki mücadele zaten çok iyi bilinir. Böyle bir şey söz konusu. Bu konuda ne diyeceksiniz? Bir fikriniz var mı?
Şimdi Şah İsmail öyle bir şey yapmış dahi olsa ben olayın olumlu tarafına bakarım.
Evet.
Benim için ben çok beğendim bir portre. Eğer Yavuz öyleyse hakikaten benim için bir sıkıntı yok yani.
Anlıyorum.
Sonuçta küpenin de bir manası vermiş, mana vermişler.
Tabii ki tabii. Cenab-ı Hakk'ın ben kölesiyim demiş.
Ben kölesiyim mahiyetine.
Evet.
Kötü de bir şey olmadığına göre yani yadırganacak bir şey yok yani.
Evet. Anladım hocam. Pekala hocam. Teşekkür ediyorum. Sizinle beraber olmak güzeldi.
Ben teşekkür ederim.
Verdiğiniz bilgiler için ve sizinle burada zaman geçirdiğimiz için gerçekten çok memnunum. Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
İyi akşamlar diliyorum sevgili seyirciler. İyi akşamlar olmadı ama.